Anne, bu bir şey ne yok?
Ömer gel. Bak bu ne? Bu ne keçi?
Anne, bu şey ne yok?
Görüyor musun? Bu ne yiyor olabilir acaba? Bak. Gördün mü? Bak gördün mü abisi? Ama çok güzel değil mi?
Bunu bağlamış mı?
Evet, bağlamışlar. Sen korkuyor musun acaba?
Ee, korkuyorum.
Neden? Ben senin yanındayım. Bir de bağlılar zaten. Bak kocaman. Bak Ömer Talha, görüyor musun?
Anne, bunu
Bak burada memeleri de var. Bak süt veriyor. Bak bu süt veriyor. Biz bunun sütünü içiyoruz biliyor musun? Sen bunun sütünü içiyorsun efendim.
götürmüyor bunu.
Evet. Sen bunun sütünü içiyor olamaz mısın?
Hayır.
Sen bunun sütünü içiyorsun.
Anne, bunu babası.
Evet, o hayır annesi. Bu anne. Bu büyük keçi anne. Tamam mı?
Anne mi?
Evet, bak bu. Bu yavru.
Yavrum mu?
Evet, bu yavru.
Anne, bu da bu da bu da ne yok?
Tavuklar ne yiyor acaba? Bak burada da varmış tavuklar. Bak burada da varlar. Gördün mü? Bak bak Ömer Talha. Keçi güzel değil mi? Keçicik, senin adın ne? Senin adın Sarı Kız mı? Biz buna Sarı Kız adını koyalım mı?
Evet.
Hı, buna ne diyelim? Sarı Kız değil mi?
Aha.
Söyle sen de söyle.
Açamayacağım.
Neden? Bakayım, bakayım.
Anne, hatta annemi yazmadı.
Sarı Kız de. Sarı Kız de keçiye.
Anne, ya da bir şey ben nöbetime düşecekler.
Efendim. Üstüne hiçbir şey düşmezler. Bak Ömer Talha, sarı kız sana bakıyor. Ömer Talha bak. Sarı kız sana bakıyor bak. Abisi.
Annem arıyor, annem arıyor.
Beğendin mi? Sen beğendin mi sarı kızı?
Ee, hayır, veremedim.
Neden? Ama çok güzel. Bak çok güzel. Bak, çok üzüldü. Küpeleri de var biliyor musun Ömer? Bak bunun küpeleri var. Kulaklarına takmışlar gördün mü? Boynuzları var kocaman kocaman gördün mü? Aa Ömer Talha. Sarı kızın sakalları da var gördün mü? Hı? Ömer Talha.
Anne,
Ömer Talha bak. Bak. Abisi bak. Bak boynuzları var kocaman. Bak. Küpeleri var kulaklarında. Bak sakalları var gördün mü? Biz bunun adını sarı kız koyuyoruz. Değil mi? Bu bize süt versin. Değil mi aşkım?
hayır.
Ha? Verebilir. Bu süt veriyor biliyor musun? Bu da bunun yavrusu bak. Bu da küçük sarı kız olsun tamam mı?
Ama ama bu kuku.
Evet.
Dur.
Ne oldu? Ay bak bak Ömüş bak. Hadi sarı kızına bay bay yap.
Baba.
Sarı kıza bay bay yap, biz gidelim. Beğendin mi sarı kızı?
Evet.
Gidelim o zaman.
Hadi o zaman.
Memnun oldun mu onu görerek?
Ee, evet. Ha?
Kavga ediyorlar Ömer, gördün mü?
Kabımı.
Evet, tartıştılar. Onlar orada kavga etti.
Anne, bu ne yiyor?
Heh. Ot yiyor anneciğim.
Otmuyor.
Hayır, sakız çiğniyor. Bak.
Yakışmış.
Evet bak ağzında sakız var, görüyor musun? Gördün mü? Gördün mü, sakız var ağzında.
Anne, bu ne yiyecek?
Ama bak bunun sakızı yok. Aa, bunu da sakız alalım mı?
Evet.
Gidip alalım, tamam mı?
Hı hı. Ama buraya geliyor. Ama bu çok oluyordu.
Bu mu çok uyudu?
Anne, ben bunu kanadı.
Hı? Evet, karnı ağrımış. Neden acaba?
Aa, kuyu hareket ediyor.
Hareket, kuyruğu mu hareket ediyor?
Hı?
Aa, nasıl olabilir acaba? Keçinin kuyruğu hareket ediyor. Bak.
Bunu çıkartacak mı?
Bu sarı kız. Küçük tatlı sarı kız.
Buraya geçeyim.
Hadi bakalım gidelim.
Bu kokusuna mı anne?
Evet, onun kokusunu alıyor. O onun yavrusu, biliyor musun?
Anne, bu da bağlanmış. Aa, bunu kırıyor.
Hadi anneciğim, o zaman biz gidelim artık.
Anne, anne, anne bu ne?
Aa, o neymiş bakalım? Aa, bu bir römork.
Yemem mi?
Römork, traktör römorku.
Ama
Hani gerçek traktörün, evet.
anne sen tiyatro nerede?
Traktörü yokmuş. Römorku burada ama traktör yok. Hadi bakalım.
O zaman bulam tiyatro anne. Anne sen tiyatro yok anne.
Evet, traktör yok.
Kabuğu tiyatro.
Traktörün evine gitmiş. Hadi gidelim anneciğim.
Evine mi gitmiş? Ama buna nasıl geçiyordu tiyatro?
Evet, traktör evine gitmiş. Bak orada horoz vardı.
Anne, şimdi de bunu kasada ne var?
Efendim. Onun kasasında kayısı kasaları var.
Kasa kasa mı?
Evet, kasası dolu.
Anne, bunu mu?
Bak. Hadi bakalım anneciğim.
Anne, bunlar ne?
Hoşça kalın çocuklar.